360 ekranlarına, yeni nesil yayıncılığa hoş geldiniz. Ben Tuğba Akıncı, Kolay mı Sandın programıyla karşınızdayım efendim. Biliyorsunuz ki ben her gün bir mesleğin yerine geçip o gün o işi yapmaya çalışıyorum. Yani bir günlüğüne sizin yerinize geçiyorum. Bugün ne yapacağım dersiniz?
Ben söyleyeyim Tuğba, Uludağ'a kayak yapmaya gideceksin.
Hayır efendim, kayak kıyafeti değil bu. Daha bir sürü şey giyeceğim üzerime. İtfaiyeci olmaya karar verdim ben bugün. Aradım İstanbul İtfaiyesi'ni. Dedim ki abilerim beni bir yangına götürür müsünüz? Ben itfaiyeci olmak istiyorum. Hayır Tuğba dediler, hemen itfaiyeci olabilir misin sence? Gel seni bir eğitime alalım. Gör bak nasıl olunuyormuş dediler ve ben de hiç vakit kaybetmeden eğitim alanına geldim. Ve birazdan beni neler bekliyor inanın <laughs> ben de bilmiyorum. Hadi buyurun başlayalım biz.
Bence seni orada neler bekliyor demeyelim de Tuğba, sana tahammül etmek zorunda kalacak itfaiyeci abilerimizi neler bekliyor onu daha çok merak ediyoruz diyelim.
Peki bana kim itfaiye eğitimi verecek? Kani Yılmaz, itfaiye eğitmeni. Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nın eğitim tesisindeyiz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum. Herhalde bunları da üzerime takacağım.
Evet.
Hadi bana geçmiş olsun bugün.
Kolay gelsin bakalım.
<laughs> O zaman buyurun başlayalım biz.
Tamam.
Eğitmenimiz Kani Bey'e şimdiden kolaylıklar diliyoruz.
Ben şöyle kaldırıyorum. Siz askıyı onu çekin aşağıya, o şeyleri, kayışları.
Sağlam çek kayışları Tuğba.
Tuğba, ben yine senin sırtlığını tutacağım. Sen bundan gerdirme yapacaksın kendine göre. Evet.
Hadi ha gayret, daha güçlü Tuğba.
İyi misin?
İyiyim.
Şimdi maskemizi takacağız Tuğba.
Nefes almak için maske önemli. Dikkat et Tuğba.
Şimdi kar başlığımızı da dışarıdan herhangi bir şekilde bize etkileyecek duman, gaz, bunlara karşı da bunu yapıyoruz. Ben şimdi tüpünü açacağım Tuğba. Bakalım tüpten
Uçuşa hazırız.
şu an dışarıdan besleniyorsun. Ben kapattım.
Evet.
Açtığım zaman şu sağdan soldan muhtemelen saçların etkiliyor, kaçak yapıyor.
Tuğba bu, süsünden püsünden vazgeçmez ki. Defalarca söyledim şu süsüne püsüne harcadığın zamanı gittiğin işlere harca diye ama dinletemedim. Bu arada Kani Bey sabırla Tuğba'yı iyi bir itfaiye eri olmak üzere hazırlamaya devam ediyor. Tuğba'ya gösterdiğiniz sabra hayranız Kani Bey. Teşekkür ederiz. Umarım bunca hazırlığa değer ve bizi mahcup etmez kızımız.
Şimdi itfaiyeci kıyafetlerimizi giydik. Ben konuşmakta oldukça zorluk çekiyorum. Çünkü çenemi hareket ettiremiyorum kaskın içinde. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz sevgili seyirciler.
Tuğba, senin bu halini, bu tavrını gören de NASA'da astronotsun, uzaya gidiyorsun sanacak.
Elimizde lansımız olmadan kesinlikle girmiyoruz.
Tamam.
Önce lansı alalım.
Aa. <laughs> Alabilsem. Of, bu da bayağı ağırmış.
Şu şekilde tutuyoruz Tuğba.
Tuğba, sen bugüne kadar hiçbir işe hafif ya da kolay demedin ki. Zaten sana göre her iş ya çok zor, ya çok ağır, ya çok yorucu ya da yapılması imkansız.
İçeri girdiğimizde tavada yanma olacak.
Tamam.
Daha sonra biz ona müdahale ederken yukarıdan bir alev gelecek.
Oo!
Etkilenmemek için sen önce bana diyeceksin ki yatıyoruz diyeceksin. Ve biz kendimizi korumak adına yere yatarak yerden müdahale edeceğiz Tuğba, tamam mı?
Anladım, tamam.
Kani Bey, siz Tuğba'yı beklemeden yere yatın. Tuğba bu, ne olur ne olmaz. Görüyorsunuz, Tuğba her koşulda eğlence peşinde.
Evet, iki, müdahale edelim.
İş Tuğba'ya kaldıysa o yangın büyür.
Söyleyeyim şimdi.
Tuğba durumun ciddiyetinin farkına vardı, cesaretini topladı ve alevlere müdahale etmek konusunda inisiyatif alıp Kani Bey'in de desteğiyle birinci aşamayı başarıyla tamamladı.
Yoruldun mu Tuğba?
Ah, yoruldum. Çok yoruldum şimdi.
Evet, ilk aşamayı bitirdik. Şimdi bundan sonra birazcık daha zorlaşacak işimiz.
Hayır. <laughs>
Tuğba, kolay mı sandın diye boşuna sormuyorum sana sürekli. Hiçbir iş kolay değil. Malum her iş özveri, çaba, çalışma, azim ve zaman gerektirir. Zaten bunu biliyor olmalısın. Hele bir de bu iş itfaiye eri olmak gibi zor ve hayati önem arz eden bir işse daha fazla uğraşmalısın, daha fazla çalışmalısın ve pes etmemelisin. Şimdi mızmızlanmayı bırak, sana anlatılanları can kulağıyla dinleyip ezber et ve doğru zamanda uygula lütfen.
Of, çok heyecanlı. Ah, çok yorucu. Çok yorucu, çok. <laughs> Ne yapacağım şimdi? Hocam duman geliyor çok.
Bekle, bekle.
Fırtına öncesi sessizlik.
Geliyor.
Evet Tuğba.
Kani Bey ve itfaiye personeli arkadaşlar Tuğba'nın pratik yapabilmesi için uygun ve Tuğba'ya zarar vermeyecek ortamı hazırlıyorlar.
Haydi. Yanaşıyoruz içeriye doğru gidiyoruz. Tuğba devam.
Uçabilecek miyim?
Hedef küçülterek devam.
Tuğba hazırlanan yeni etaba doğru kendinden emin adımlarla ilerliyor demeyi çok isterdim ama pek öyle değil gibi.
Uçabilecek miyim?
Ve sonunda Kani Bey'in teşviki, desteği ve yol göstermesiyle Tuğba konteynerde meydana gelen yangına müdahaleye başladı. Cesur kızımız aldığı eğitimlerin hakkını veriyor, korkmadan, yılmadan alevlerin üstüne üstüne yürüyor. Aferin Tuğba, ben ve izleyicilerimiz gurur duyuyoruz seninle. Bu arada Tuğba yangını söndürdü ve konteyner kapaklarını açtı. Peki çalışmalar bitti mi? Elbette hayır. Eğitiminin daha sağlam olması için gün boyu öğrendiklerinin üstünden bir daha geçti cesaretine hayran kaldığımız, kucak dolusu alkışladığımız korkusuz cesur kızımız.
Ben bittim. Ondan devam edemeyeceğim artık. Çok yoruldum hocam. <laughs>
Ama hemen yoruldum deme Tuğba. Az önceki övgü sözlerimi boşa çıkarma lütfen.
Nasılsın Tuğba?
Çok kötüyüm.
Neden, çok mu yoruldun?
Çok yoruldum.
Şöyle kalk istersen.
Üstümdekiler çok ağır.
Şunu da çıkartalım.
Ekipmanların ağır olması doğal Tuğba.
Tuğba, itfaiyeci olmak istiyor musun yine?
Olamam ki.
Olabilirsin.
Birinin de bana müdahale etmesi lazım.
Tuğba, itfaiyeci bu hamleleri ne kadar çok yaparsak sen de yapabilirsin, olabilirsin, problem yok.
Çok zor abi.
Ama gördüğün gibi kolay bir meslek değil.
Asla değil, asla yani. O kadar zor ki üzerimdekiler çok ağır zaten. Bir taraftan da bir yeri söndürmeye çalışıyorum. Çok zor.
Hakkını teslim edeyim, bugün yoruldun Tuğba.
Çok ağır. Kaç kilo bu?
Yaklaşık şu anda 20 kilo gibi bir yük taşıyorsun Tuğba.
Tuğba biraz mızmızlandı falan ama Kani Bey, ekipmanlar gerçekten ağırmış. Tuğba'nın kendisi zaten 40 kilo. Yorulmasını şimdi daha iyi anladım.
Birinin de beni kaldırması lazım bu arada. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim. Ayberk.
Ayberk sıkı tut Tuğba'yı.
Kani hocam herhalde benim işim bitti, gidiyorum.
Ama öyle olmaz.
Nasıl?
Yangını söndürdük.
Tamam, onu yaptım.
Ekipmanımızı da araçtan nasıl almışsak düzgün bir şekilde bir sonraki kullanımda da arkadaşlarımızın aynı şekilde kullanabilmesini sağlamak adına ekipmanımızı toplayıp gitmemiz lazım Tuğba.
Ekipman derken hortum mu?
Hortumumuzu sarıp yerine koyacağız, içindeki suyu akıtacağız.
Ha, ben onu düşünmemiştim.
Aracımızı bir sonraki olaya hazır hale getirmemiz gerekiyor.
<laughs> Tamam, o zaman toplayayım.
Kural 1. Nasıl bulmak istiyorsan öyle bırak.
Evet Tuğba, oradan katlayarak sona doğru gidiyoruz şimdi.
Böyle mi?
Evet ama hedef küçültmemiz lazım. Şu şekilde bir hamle yaparsan daha rahat, hem belini ağrıtmazsın.
Nasıl?
Bu şekilde çömeliyorsun.
Çömeleyim mi? Kıyafetlerden hareket <laughs> edemiyorum.
Yere bırakıyorsun. Ağırlığı elinde de tutmuyorsun Tuğba. Katladıktan sonra şöyle ben küçük bir göstereyim.
Ne yapacağım şimdi?
Şu şekilde gidiyorsun kaldırmadan ve gergin yaparak Tuğba. Ben sana buradan hortumu gergin gelebilmen için. Evet.
Böyle.
Bu şekilde geliyoruz buraya doğru.
Sar makarayı, sar sar sar. <laughs> Çöz makarayı, çöz çöz çöz. Evet, ben yine her işi oyuna çevirmeyi başardım. Bu işi de. Ama sadece oyuna çevirmeyi. Hani bu işi başardığımı iddia etmiyorum.
Tuğba, hortum sarılırken kesinlikle dışarıya çıkıntılar olmayacak. Ona dikkat edelim.
Aa, şöyle.
Evet. Atarken çünkü tekrar kullanımda o bize problem yapar. Aynı zamanda da hortumun haznesine girmez hortum.
Aman Tuğba, oyundu, şarkıydı, eğlenceydi derken hortumu unutma, düzgün sar.
Evet efendim, bugün kolay mı sandığında benim işim itfaiyeci olmaktı. Yani bunun yolu da eğitimden geçiyordu. Ama ben eğitimi bir şekilde <laughs> tamamlamaya çalışsam da beni kim tamamlayacak, cidden çok yoruldum. Kani Bey, gerçekten çok zor bir işiniz var. Bütün itfaiyeci kardeşlerimin yüreğine sağlık, güç kuvvet versin Allah onlara, gerçekten çok zor.
Evet, yine itfaiyeci olmak istiyor musun Tuğba?
Vallahi neden olmasın diyeceğim ama bilmiyorum.
Bence olursun.
<laughs> Olur muyum?
Bence olursun. Gayet başarılıydın ilk olmasına rağmen. Elinden geleni yaptığını düşünüyorum.
Başımla beraber.
İyi bir ekip olduğumuzu düşünüyorum. Tuğba itfaiyeci olmak istediğini söyledi. Öncelikle bu bizim için büyük bir sevinç, mutluluk. Bir arkadaşımızın, özellikle bayan bir arkadaşımızın itfaiyeci mesleğini yapmak istemesi, yapmaya çalışması. Bu anlamda biz mutlu olduk geldiği için. Yapmasını istediğimiz şeyler çok kolay şeyler değildi. Özellikle giymiş olduğu ısıya dayanıklı elbise, temiz hava solunum cihazıyla hareket etme, bunlar kolay şeyler değil ama Tuğba yine de bununla ilgili elinden geleni, bizim söylediklerimizi yapmaya çalıştı. Kısmen yapmaya çalıştı diyelim. Elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Yeni ilk defa olmasına rağmen bunları daha devam ettirirsek, çalışırsak Tuğba'dan iyi bir itfaiyeci olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan sizlere ve İstanbul İtfaiyesi'nde çalışan tüm personellere.
Ben teşekkür ederim.
Elinize, kolunuza, yüreğinize sağlık. Allah ayağınıza taş değdirmesin diyelim. Bir sonraki programda nerede olurum bilinmez. Hoşça kalın, bizi izlemeye devam edin efendim.